Çıkmadı demek. Üzülme Simge. Her şey yoluna girecek. Bir şeye ihtiyacın olursa hemen ara, olur mu? Özge mi? Çok iyi, merak etme. Anlıyorum.
Efendim?
Tamam.
Emre?
Yok yok, ona iyi bakıyoruz.
Ha, evet, ceple konuşuyor şimdi.
Hı hı.
Evde misin, arasın seni? Tamam, tamam.
Tamam Simge, görüşürüz.
Emre aradı, bir arasana, evdeymiş.
Alo oğlum. Beni aramışsın. Ne? Nasıl? Babam peşinden mi gitti?
Ne oldu? Ha?
Nasıl yani?
Bilmiyorum baba, yok işte. Nana mı? O da yok. Bilmiyorum. Tamam. Nereye gitti bu kız ya?
Sen de çok üzerine gittin ama.
Ha, sanki sen çok güzel davrandın da.
Umarım başına bir şey gelmez.
Heh, dede. Ne oldu, bulabildin mi?
Bulmuş gibi miyim? Dua edin de başına bir şey gelmiş olmasın. Baban aradın mı?
Evet.
Dışarıda hava buz gibi. Yavrucak hasta olmasa bari.
Babam hemen karakola haber vereceğim dedi. Geliyor.
Hadi çıkın odanıza. Gözüm görmesin sizi. Yemeğe kadar da inmeyin aşağı. Ah bu çocuklar.
Keşke çenemi tutsaydım.
2 gün sonra annesi gelecek. Bir sabredemedik biz de. Bu soğukta dışarıda ne yapar?
Çocuklar, Nana aşağıda mı?
Evde değil.
Oyuncaklar dünyasında da değil. Nerede bu kız?
Bilmiyoruz.
Eyvah, başına bir şey gelmiş olmasın. Ben gidiyorum.
Kulina. Özge de kayıp.
Ama önce Nana'yı bulmam gerek çocuklar. Hah.
Ne yani, şimdi Nana da mı kayıp?
Hı hı.
Ne oldu? Kızdan bir haber var mı?
Arıyorlar.
Bulunamadı mı?
Hayır. Aferin yani çocuklar. 2 gün idare edemediniz değil mi? Sağ ol baba. Al işte Simge arıyor. Özge ile konuşmak isteyecektir. E ne diyeceğim ben şimdi? Alo Simge. Merhaba. Özge'nin telefonu mu kapalı? Tamam canım, söyleyeyim şarja taksın. Şimdi veremem, banyoda. Evet. Tamam, çıkınca seni arasın, olur mu? Tamam.
Neden yalan söyledin be oğlum?
Ne deseydim baba? Kızcağız kardeşinin başında hastane köşelerinde. Bir de benim iki kıskanç çocuğum senin kızını evden kaçırtmış, şimdi de bulamıyoruz mu deseydim? O kızın başına bir şey gelirse tek sorumlusu sizsiniz. Biliyorsunuz değil mi bunu? Baba bırak. Ne alt ettiklerini anlasınlar. Nerede bu kız ya?
<laughs>